Selam. Bu sabah düzlüklerde yürümek yerine biraz şu tepeye doğru tırmanmak istiyorum. Şöyle yukarıdan bir manzara seyredeyim. Hem de canla karaya değişik bir egzersiz olsun. Tepe daha önce ormanlarla kaplıydı ama şu an yangından sonra geri dönen makilerle kaplı. Yine de nispeten yeşil bir görüntüsü var. Özellikle yabani mersinler göz dolduruyor. Aşağı yukarı 30 derecelik bir eğimi var. Tam tepeye kadar çıkmak istemiyorum. Şöyle bu eğimin ortalarında bir yerde biraz oturup etrafı seyredeceğim. Yani bu seyirler bana meditasyon gibi geliyor. Bugün bulut yok ama çok bulutsuz, parlak mavi bir hava var. Normalde bulutları, silüet olarak gördüğüm dağları seyretmeyi seviyorum. Panoramik bir manzarası var yukarının. Her tarafı görebiliyorum, kendi evimiz dahil. Çam ağaçlarıyla kaplıyken de ben yukarılara çıkıyordum. Ve burada harika mantarlar oluyordu Şubat ayında. Şimdi mantarlar falan yok tabii ki. Zaten mevsimi değil ama en azından şöyle bir temiz hava alıp etrafı seyretmek için güzel olacak. Şimdi çıkalım bakalım. Yavaş yavaş. Neredeyse ortaya geldik ama burada oturacak bir yer bulamadım. Şöyle tepeye doğru ilerleyeyim. Hem etrafı seyretme açımı genişleteyim. Hem de biraz ben de egzersiz yapmış olayım. Gitgide dikleşiyor. Can önümde. Kara da hemen arkamda. Hadi bakalım çıkıyoruz. Beni düşürmeyin. Şöyle cana tutunarak çıkıyorum. Aşağıdan bakınca düz gibi görünse de oldukça eğimli.
Çok iyi tutuşu olan bir dağ ayakkabısı almam lazım. Kış yaklaştıkça ihtiyaçlar da artıyor. Hiç kullanmadığım yepyeni bir yedek batonum var. Onu da denemek lazım. Şurada oturabileceğim kesik bir çam ağacı var ama yüzeyine bir bakalım. Temizse oturalım. Kesilen ağaçlardan yapışkan çam sakızı çıkıyor. Evet, kuru ve temiz görünüyor. Şu ağaç kökünde bir dinleneyim. Şöyle bir etrafı seyredeyim. Sonra devam ederim. Evet, şöyle manzaramızı bir görelim. Ortalık sessiz. Trafik henüz hızlanmamış. Şurada hemen sol tarafımda aşağıda yayla köylerine giden ana yol var. Bazı saatlerde bu ana yol bir kentin ana yolu kadar hareketli olabiliyor. Çok canımı yakan bir ana yol. Şöyle ki birçok kedi, sokak köpeği bu ana yolda can verdi. Üstelik pek ilgilenen olmadığı için çoğunu kendi ellerimle gömmüşümdür. Sabah sabah can sıkıcı konulardan uzaklaşalım, şöyle güzellikleri seyredelim. Güneş bir hayli yükseldi. Can'la Kara bir şeye kızdılar. Şöyle yukarı doğru devam edeyim. Burada boynuz ağacı dikmişler. Yangından sonra bazı fidanlar dikilmişti. Tepeye doğru ilerliyorum. En tepede kayalıklar var. Oraya çıkamam. Kayalıkların yanına kadar yaklaşabilirim. Bu arada defne ağaçlarının tuttuğunu görmek çok güzel. Bunlar defne ağacı. Can yine kılavuzluk ediyor.
Kılavuzu can olanın ulaşacağı yer bir kemiktir. Ne yapıp edip en olmadık yerde kemik parçaları buluyor Can. Şu yakın gibi görünen tepe aslında oldukça uzak. Tırmanmaya aniden karar verdiğim için yanımda ekipmanım yok. Bir hatta iki tane batonla çıkmak lazım aslında ama yerde çam kozalakları ve küçük dalları olduğu için kayma riski azalıyor. Bir de ben bu konularda bayağı deneyimliyim. Geçen yıl aylarca yavru köpeklere, yani Can'a ve kardeşlerine mama su taşıdım. Böyle bir tepenin üstlerindeki düzlüğe her gün gidip geldiğim için tırmanmaya oldukça alışığım. Orada daha taşlı bir arazi vardı. Burası odun parçalarıyla, kozalaklarıyla dolu bir zemin. Orası taşlıktı. Kayalıklara yaklaştık. Şu günlerde kuş sesi azaldı. Nedendir bilmem. Oysa sabahları cıvıl cıvıl kuş sesleri doldururdu her yeri. Kuşların doğal yaşamı hakkında pek bir bilgim yok. Yani herhalde çiftleşme zamanı değil şu an. Kışa giriyoruz değil tabii ki. Daha önce gözlemlediğim gibi burada da bolca kapari bitkisi çıkmış. Yangından önce bunlar çok azdı. Demek ki yangından sonraki küller bunlara güzel bir doğal ortam hazırladı. Ve kapariler soylarını devam ettirme kaygısı ile hızla çoğaldılar. Öyle olduğunu sanıyorum. Şimdi Can burada. Acaba Kara nerede? Kara! Kara! Şöyle aşağıları da bir göstereyim. Şöyle yakın göstereyim. Bunlar TOKİ evleri. Ve devam edip gidiyor. Bakın ta nerelere kadar. Yavruları bulduğum yer ta şu karşıdaki Karşıdaki tepelerin orası. Yine buradan eğim azmış gibi görünüyor ama değil. Orada da her gün tırmanış yapmam gerekiyordu. Ana yoldaki trafik de bu arada hızlanmaya başladı. Şu karşılarda başka komşu köyler ve mahalleler var. Evet. Kara ortalıkta yok hala. Kara! Kara! Gelir şimdi de. Şu ıslık çalmayı beceremiyorum ama bir şekilde koşa koşa geliyorlar duyunca. Geldi. Geldi. Sen neredeydin? Neredeydin Kara? Islığın mucizesi. Bir de buranın akşam üzeri manzarasını çekmek lazım. O zaman etraf çok daha büyülü görünüyor. Sabahleyin birdenbire parlak ışıkla karşılaşabiliyoruz. Soft ışıkta gökyüzünün renkleri çok daha güzel oluyor. Ama bugün de şu mavilikler hiç fena değil. Çıktık yukarılara kadar. Bakın ne kadar çok kesilmiş ağaç var. Şu büyük çam ağaçlarını canlı olarak hayal edin. Buralar koyu gölgeler altındaydı. Bakın kaç tane her yerde var. Bunlar kesilen ağaçlar. Dış kabukları tamamen yanmış. Fakat içlerine işlememiş yangın. Şurası güzel bir oturma yeri. Bir de şu tarafın görüntüsünü alalım. Şöyle kayalardan başlayalım. O kayaların üzerine de çıkılabilir ama şu an gerek yok. Şöyle aşağıda seralar var bolca. Muz seraları bunlar genellikle. Karpuz ve muz yetiştirilen alanlar. Bolca avokado da var. Benim dağcı kızlara bakar mısınız? Bunlara değişik bir egzersiz olsun istedim. Evet, tadını çıkarın. Can'ın bebekliği böyle bir yerde geçti.
Beslenmelerini ben hallettim. Anneleri de onlara göz kulak oldu. Ama şu daha önce gösterdiğim TOKİ evleri şantiyesi başlayınca hayatları tehlikeye girdi. Çünkü yavaş yavaş büyüdüler ve etrafa yayılmaya başladılar. Maalesef, maalesef çok üzülerek söylüyorum. Burada köpeklerin, kedilerin zehirlenmesi sıradan bir olay. En çok canımı yakan konulardan birisi. Dolaşsınlar bakalım. Şöyle bir de bu tarafları göstereyim. Sol tarafımda yapılaşma tamamen ilerlemiş durumda. Yine şurada bir mahalle var. Ve çok uzaktan ırmağı görüyorum. Irmak kenarında nispeten yeşil alanlar fazla. Yangından korunabilmiş yeşil alanlar. Kızlar tepeye çıkıp kayboldular. Hah, Can geldi. Kızlar sözüne de dilim alışmış. Can erkek tabii ki ama tek erkeğimiz Can. Diğerleri hep kız olduğu için bunlardan söz ederken bazen kızlar diyorum, Can da olsa. Can, özür dilerim. Can, kimlik bunalımına sakın girme. Evet, şimdi yavaş yavaş ineceğiz. Kara, Kara'nın pozuna bakın. Kara, bana bak Kara. Kara, iniyoruz. Pozları da çok kıymetli. Güzel bir poz yakalıyorum. Çekmeme izin vermeden hemen kayboluyor. Şimdi dikkatlice inmemiz lazım. Aşağıda yine böyle bir tepenin üzerinde yangından sonra dikilen bir bayrak var. Bir süre önce fırtınadan, rüzgardan parçalanmıştı. Bir not gönderdim muhtara ve değiştirilmesi gerektiğini söyledim. Neyse ki değiştirmiş. İçim rahatladı. Bir sonraki tırmanışta orayı çekelim. Bayrağı o şekilde perişan görmek gerçekten beni üzmüştü. Her taraftan görünen bir bayrak ama nedense öyle kaldı epeyce bir. Sonra dayanamadım ve bir mesaj yazdım.
Ben böyle çevre ile ilgili duyarlılığım olduğu için özellikle çöp konusunda, hayvanlar konusunda, ağaçlar konusunda bugüne kadar epeyce mesaj yazdım ya da telefon ettim ama pek hoşlanmıyor muhtarımız benim bu iyi niyetli uyarılarımdan. Rahatsızlık duyuyor ve sonunda telefonlarıma bakmamaya başladı. Son derece üzüntü verici ama hiç medeni olmayan bir davranış. Belli ki benim insanlarla değil, çevrenin daha iyi hale gelmesiyle ilgili bir derdim var. Ve bunu görmezden gelmeye başladı. Tabii kendince kim bilir neler diyordu. Her şeye karışan bir insan falan mı düşünüyordu beni, bilmiyorum. Öyle mi görüyordu? Oysa ki dile getirdiğim gibi benim derdim insanlarla değil. Çevre daha iyi duruma gelsin. Zarar görmesin. O zararı veren de genellikle insanlar olduğu için o konuda pek sevilen biri olamadım. Bir defasında Akçay Deresi'ndeki korkunç çöplerden çok rahatsızlık duydum, çok üzüldüm. Önce muhtara haber verdim fakat hiç ilgilenilmedi. Sonra onu atlamak zorunda kaldım. Doğrudan belediye ile iletişim kurdum ve temizlettim oraları. Hani normalde teşekkür edilmesi gereken bir davranış ama hiç hoşuna gitmedi beyefendinin. Hiç önemli değil. Gitsin gitmesin. Ben doğru bildiğim yolda yalnız da olsa ilerlerim. Bu şekilde yetiştirildim. Yani kendimi hem buraya ait hissediyorum hem de hissedemiyorum zaman zaman. Ait hissediyorum çünkü doğa, bitkiler, buradaki manzara bana çok hitap ediyor. Sessizliği, dinginliği, uzun yürüyüşler yapmayı hayvanlarımla seviyorum. Bazen de ait hissetmiyorum. Bu bir eleştirel bakış değil, sosyolojik bir bakış. İnsan davranışları burada bana çoğu kez çok ters geliyor, çok yanlış geliyor. Aldıkları eğitim, büyüdükleri aileler onları böyle bir yola sevk etmiş ama doğanın, hayvanların pek değeri bilinmiyor. Bu da benim canımı acıtıyor. Sonra insan ilişkilerinde de beni üzen konular var. Burada akrabalar çok yakın görünüyor birbirine.
Diğer insanlarla pek iletişime geçmiyorlar. Yani hastalık, ölüm olayları bile o kadar sıradanlaşmış ki kimse kimseye geçmiş olsun demiyor. Gün geliyor, bir merhabanız havada kalıyor, yanıt alamıyorsunuz. Ama o birbirine çok yakın yaşayan akrabalar, öyle bir davranış biçimi içerisinde görünen akrabalar, gün geliyor birbirlerine girip birbirlerine korkunç zararlar verebiliyorlar. İşte ben bunları görünce hayretler içerisinde kalıyorum. Yani burada ilişkilerin dozu yok. Ya çok uçlarda samimiyet ya da aşırı ilgisizlik. Tabii ki daha uygarca yaklaşımı olan insanlar da var. Çok güzel insanlar da var. Yani her yerde böyledir diye söyleniyor bazen ben dile getirince yakın çevremdeki sohbetlerde. Sanmıyorum her yerde böyle değildir. Burada bazı yöresel özellikler yakaladım. Çocuklarda, yani gençlerde üniversiteye gitme oranı hiç fena değil. O yüzden çok umutluyum. Bize sohbetlere gelen, kitaplar üzerinde, işte ülkenin durumu hakkında konuştuğumuz bazı genç öğrenciler ve üniversite bitirmiş gençler var. Onlarla konuşunca içim umutla dolup taşıyor. Çok güzel yetişen çocuklar var. Fakat belli bir eğitimi aldığı halde içerisinde yaşadığı ailenin bir örneği olan, kopyası olan çocuklar da görüyorum, gençler de görüyorum. O biraz üzücü bir durum tabii ki. Eğitimin insan yaşamına katkısı olmadıktan sonra pek bir anlamı yok. Sadece maddi açıdan değil, sosyal açıdan da eğitim hayatları daha güzel hale getirmeli. Ben bir öğretmen olarak böyle düşünüyorum. Ezbere bilgiler değil, davranış değişiklikleri kazandırmalı eğitim. Keşke çevreye, hayvanlara bakışları biraz değişebilse, daha korumacı, daha dayanışma içerisinde yaşayan insanlar görsem etrafımda. Çok mutlu olurdum. Tekrar belirtiyorum. Bu bir sosyolojik inceleme konusu oldu benim için. Yani şikayet anlamında söylemiyorum bunları. Çünkü değiştiremiyorsunuz bazı şeyleri.
Kalıcı davranışlar oluşturmak çok zor. Örneğin ben her yolu denedim. O evimin yakınlarında çok kirletilen bir alanı çocuklara teşvikle, özendirmeyle temizlettim. Ben de dahil olarak o işe. Onlara ödüller verdim. Kendi çöplerini toplattım. Kalıcı olmasını çok isterdim ama kalıcı olmadı. Davranış değişikliği gerçekten zor. Şöyle zor. Bunu ailelerin de gerçekleştirmesi lazım, eğitmeleri lazım. Çocuklar okuldan önce kendi annelerinde babalarında gördüklerini yapma eğilimindeler. İşte burası böyle bir yer. Şimdi bana bulunduğun yerde satılık ev var mı, kiralık ev var mı, arsa var mı diye soranlar oluyor. Yani burası çok gerçekten yaşanılası bir yer. Yerdi yani yangından önce ama yine de fena değil. Ama buraya gelecek olanların bazı şeyleri önceden bilmesi gerekir. Çünkü böyle pat diye karar verip buraya geldikleri zaman çok büyük hayal kırıklıkları yaşayabilirler. Ben yaşadım mı? Evet, yaşadım. Çünkü ben insanlar konusunda son derece duygusal, iyi niyetli bir yapıya sahibim. Emeğe çok saygılıyım. Burada bazı şeyleri, haksızlıkları, bazı davranış bozukluklarını görünce çok şaşırmıştım. Sonra insan yaşayarak her şeyi daha iyi kavruyor. Bunun nedenlerini düşündüm, empati yaptım. Yani değiştiremeyeceğim şeyler için çok fazla üzülmenin de bir anlamı yok. Sadece insan ruh sağlığını kaybediyor. Elimden geldiğince uyum sağlamaya çalışıyorum. Burada durum bu. Yani gelmek isteyenler için de bu ipuçlarını vermiş olalım. Eğer ben çevremde gördüğüm olumsuzlukların ayrıntılarına girersem çok çok uzun anlatmam lazım. Bu konuyu da burada kapatıyorum. Şimdi yavaş yavaş indim. Bakın tepe ta nerelerde kaldı. Şöyle güzel mavilikleri bir daha göstereyim. Böyle sohbet ederek çekim yapmak galiba benim tarzım olacak. Oldu. Bundan sonra böyle sohbetler yaparak sabah ve akşam yürüyüşlerimize devam edeceğiz.
Her konuda sohbet edebiliriz. Sadece doğa ve buraların sosyal yapısı değil tabii ki konumuz. Belki size okuduğum bir kitabı anlatırım. Belki izlediğim bir filmden bahsederim. Belki spontane bir olay üzerinde konuşuruz. Bu tür sohbetleri yapacağımıza inanıyorum. Şimdi bugün daha önce yaptığım ve videosunu paylaştığım bir şalah ekmeği çalışmamız olacak. Bu kez altı kollu bir ekmek çalışacağız, örgülü. Herhalde onu da çekerim büyük olasılıkla. Yani çok azalan izleyici sayısına göre izlenme oranı fena değil. Ve bu ekmeği izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok keyifli bir ekmek yapımıyla, tadıyla, görüntüsüyle çok güzel bir ekmek. Dağarcığınızda bulunsun. Bugün öğleden sonra onu yapacağım. Evet, şimdi videomuzu sonlandıracağım. Nasıl mı? Şöyle maviliklerle. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlığınıza çok dikkat edin dostlar. Görüşmek üzere.